Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere akıllı dezenfektan sisteminden bahsedeceğiz. Bir öğrenci projesi olan bu cihaz L C D ekran, Arduino mikrokontrolcü, yaklaşım sensörü, temassız sıcaklık ölçüm modülü sensörü, yine lineer sıfır otuz volt motoru çalıştırmak için beş volt çıkış ayarlanmış gerilim regülatörü ve beş volt röle modülü. Sistemimiz elimizi altına yaklaştırdığımızda yaklaşım sensörü algılar ve L C D ekranda sıcaklığı ölçer. Bu şekilde yaklaşımı algıladığında sıcaklık ölçümü yapıyor ve pompayı çalıştırarak dezenfektan püskürtmüş oluyor. Sistem kısaca bu şekilde çalışır. Değerleri de L C D ekranda yaklaştırdığımızda kaç derecelik bir sıcaklık olduğunu bu şekilde ölçüm yapıyor. Evet. Yine bu tarz projelere yaptırmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilir. Yine başka bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.